Pandemi çerçevesinde böyle bir sembolik açılış yapıyoruz. Dileriz ziyaretçisi çok olur. yirmi altı Mart'a kadar bu sergi burada gezilebilecek. Bu küçük açılışımıza geldiğiniz için, teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
E, Tezhip ve minyatür sanatı e, medeniyetimizin e, ihtişamını, köklü kültürünü belgeleyen kaynaklarımızdandır. yirmi yılı aşkın süredir tezhibi ve minyatürü öğrenmeye ve öğretmeye çalışıyorum. Çok değerli hocalarımızdan eğitim aldığım için çok mutluyum.